Arkadaşlar, yeni bir videodan herkese merhaba. İzmir'de artık ince ince soğumaya başlamış. Yağmurların gelmesi yakın olan bir günden hepinizi selamlıyorum. Bugün bankacılık işlerimizden dolayı bankaya doğru bir sürüş yapacağız. Sakin bir sürüş olacağı için bunu da kayda almak istedim. Aynı zamanda sorular var yine. Hepsine toplu bir cevap olsun. Şimdi bu motor alınır mı alınmaz mı bununla alakalı bir video çekeceğim yakın bir zamanda ama en azından bir öncü olarak bu videoyu yaparız. Yaklaşık on on beş dakikalık bir video olur diye tahmin ediyorum. Şimdi öncelikle e, piyasada motor bulmak hala imkansız. E, bulunmuyor. En azından scooter olarak alınabilecek modellerin başlıca üç marka var zaten. Hani Kymco da bunlara Doğan Trend sayesinde dahil oldu. Öncesinde de çok iyi bir markaydı ama o kadar yaygın değildi. E şimdi biliyorsunuz S Y M ciddi ataklar yaptı. O da çok güzel geliyor. Onun da motorları gayet iyi ama satış sonrasıyla alakalı açıkçası benim de çok fazla bilgim yok. Ondan dolayı biz bildiğimiz yerlerden gidelim, bildiğimiz konuları konuşalım. Daha önce bir Honda sürücüsü olarak evet, Honda'nın satış sonrası her türlü imkanı var. Bunu herhangi bir motosiklet tamircisine gittiğiniz zaman da bu keyfi çok rahat, konforu yaşayabiliyorsunuz. Eminim Yamaha'da da durum aynıdır. Fakat şu an Kymco'da yavaş yavaş e, motosiklet tamircilerimizin artık önüne gelen motorlar haline geldi. Ve onlar için de onlar da kendilerini geliştirdiler. E zaten biliyorsunuz motor olarak hepsinin aslında e, yapılan işlemleri aynı. Yani Allah korusun böyle kaza bela bir şey olmadığı sürece genel olarak hepsini aynı işlemleri yapıyorlar. Sadece işte bu grenajlarda herhangi bir problem olursa yedek parça anlamında bazen zorluklar çekilebiliyordu ama büyük ölçüde artık bunlar da aşıldı. En azından e, bizim sayfamızı takip eden arkadaşların yazdığına göre onlar da bu konuyla alakalı bir sıkıntı yaşamıyorlar. Abimiz burada çok güzel tablolar satıyor. Ondan ziyade, ondan dolayı, ziyade ne ya? Ondan dolayı şu an için Kymco ile alakalı bir sorun yok. Yani ben bu motoru alırken e, baktığım kaynaklarda, özellikle YouTube videolarında çok fazla bir video göremedim. E, gördüğüm videolarda da şöyleydi. Abimiz gidiyor, motoru alıyor. Doğal olarak tabii ona da bir şey demiyoruz. Bir yarım saat, bir saat, iki saat takılıyor. Ondan sonra Teslim ediyor. E genelde bu sürüşü şehir içinde yapıyor. Ve diyor ki işte oturma pozisyonu çok rahat, konforu gayet güzel. Uzun yola çıkıyor, böyle bir e, on beş yirmi kilometre yüksek süratlerde seyrediyor. Aa diyor işte bel desteği harikaymış. Hoşuma gitti. Bu motorla uzun yola gidilir tarzı söylemler oluyor. E ben de kendim açıkçası gidip baktığımda yani gözle görülür en ciddi fark oturma pozisyonu ve koltuğuydu. Selesiydi. Selesi muhteşem rahattı. E, ve açıkça söyleyeyim hani Forza ve Yamaha'da da motor bulamadığımız için bizim için en mantıklı tercih Kymco olmuştu. İyi ki de olmuş. Hiç pişman değilim. Hala soruyorsunuz. Her gün en azından bir iki yorum geliyor. Hocam hala memnun musun? Hocam hala memnun musun? Arkadaşlar hala memnunum. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. Yaşayabilirim. Sonuçta bu bir alet. Başımıza her şey gelebilir. Ama bir sıkıntı yaşayacağımı düşünmüyorum. En azından yedek parçayla alakalı. Kış geldi şu an. Haliyle motora daha az biniyoruz. Yani havalardan dolayı. O yüzden bu motor alınır mı alınmaz mı konusuna geçmeden önce bunları bir aydınlatmak istedim. Şimdi bu motor şöyle alınır. Eğer ki Honda ve Yamaha yoksa, yani bulamıyorsanız sıfırını, ondan sonra fiyat olarak da onlara nazaran yirmi yirmi beş bin lira ucuzsa bu motor alınır. Yani hatta Honda ve Yamaha'ya göre daha iyi bir tercih haline gelir. Neden söylüyorum bunu size? E, motorlarımızın eskidiği gibi ekipmanlarımız da eskiyor. Bir yirmi yirmi beş bin lira kenarda tutup bu ekipmanları yenilemek de aslında çok daha mantıklı. Yani Yamaha'nın gittiği yola ya da Honda'nın gittiği yola bu motorun gitmeme şansı yok. Bu da gider. Sadece dediğim gibi satış sonrasındaki onların konforu kadar bunda bir konfor şu an için yok ama oluşacak. Yavaş yavaş oluşacak. Ve ondan dolayı ve Doğan Trend de çok güçlü olduğu için artık özellikle Suzuki, ondan diğer diğer motorları e, biliyorsunuz Aprilia, işte Vespa, hepsi şu an Doğan Trend'de. Ondan dolayı bu adamlar zaten güçlü ve daha da güçlenecekler büyük ihtimalle. Yani ben böyle anlatınca genelde insanlar ya Doğan Trend'den para mı alıyorsun sen gibi bir yaklaşım da oluyor. Almıyorum arkadaşlar. Daha öyle bir şey almadım hiç. Hatta bana daha ulaşan da konuşan da olmadı. Zaten bu takipçi sayısına da kimse gelip para vermez. Ee, ben de öyle bir işbirliği açıkçası yapmam. Yaparsam da size haber veririm zaten. Söylerim böyle bir işbirliğimiz var diye. Ama şu an için öyle bir durumda söz konusu değil. Ben sadece memnun kaldım. Satış sonrasında çok memnun kaldım. İnsanların yaklaşımları çok güzeldi. Yok çekmediler. Olan motoru söylediler.
Ondan dolayı biz de motorun sahibi olduk. Şimdi görüyorum ben piyasada gerçekten çok fazla Kymco Downtown iki yüz elli i var. Ben bunların bir tanesinin bile alınmasına sebep olsam ve o arkadaşı mutlu görsem inanın bana bu yaptığım şey yeter. Hani ben bu kanalı da para kazanayım da hayatımı buradan kurayım diye kurmadım. Yani şükürler olsun para kazanacak kapımız var zaten. Yani ben sadece bu motoru, şey bu kanalı ya sosyal bir iletişimimiz olsun, insanlarla paylaşalım diye kurdum. Ondan dolayı benim öyle kaygılarım şu an için şükürler olsun ki yok. Diğer konuya gelecek olursak. Lastik konusu. Mesela bu çok fazla eleştiriliyor, çok fazla da konuşuluyor. Bu Kenda lastikler bu motora gerçekten olmamış. Yani o konuda hiçbir şüphemiz yok. Bu kadar konforlu bir motorun konforunu daha da arttırmak için gerçekten güzel bir lastik tercih edilebilirdi. Ama Kymco da bence şunu biliyor. Bizim bilmediğimiz bir olay var. Bu motorun dünya standartlarında kontrol edildiği yerler büyük ihtimalle bizim ülkemiz gibi yerler olmadığı için Kenda lastikler orada çok güzel işini görebiliyor. Yani kısa mesafeli uzun yollarda ve şehir içinde herhangi bir sıkıntı yaratmıyor. Ancak yağmurlu havalarda gerçekten dikkatli olmak gerekiyor. Bunu size söylemiştim daha öncesinde. Hatta yağmurlu havada bir sürüş videosu çektim. Onu da yayınlayacağım. Kısa bir video oldu. Kaskın, şey pardon, kameranın şarjı bitmiş çünkü. Geç ablacığım. Şarjı bittiği için e, videomuz biraz kısa oldu onunla alakalı. Ama yine de sizlerin bilgilenmesi anlamında öyle bir videoyu da çektim. Paylaşacağım yakın bir zamanda da. Bununla alakalı e, uzun yola gidilir mi sorularının cevabını önümüzdeki sene itibariyle, ya zaten iki ay kaldı senenin bitmesine. Önümüzdeki sene itibariyle herkese videolu şekilde vereceğim. Bakın nasıl uzun yola gidiliyor. Eğer ki sağlıkla alakalı bir problemimiz olmazsa cayır cayır uzun yola gideceğiz yani. İstanbullar, Antalyalar akacak. Ee, ve oradaki performansa göre ben de şöyle bir değerlendirme yapacağım. Acaba bu motorla işte ülkeler arası gidebilir miyim? Atıyorum bir Yunanistan'a akabilir miyim? Akarız büyük ihtimalle. Şimdi belli bir andan sonra e, sizler de onu çok iyi biliyorsunuzdur. Motor artık bir yerde yetmemeye başlıyor. Yani bu daha önce ben çok yüksek C C motorlar kullandığım için de biliyorum. Ee, sonra uzun bir süre kullanmadım. Ama ne alırsanız alın motor size yetmiyor. Yani bunun sonu neresidir bilmiyorum. Yani üç yüzde giden bir motorcu mesela neden üç yüz yirmiyi zorlamak ister ya da üç yüz yirmiye giden üç yüz elliyi diyeyim. Çünkü yetmiyor. Bu bir yani karşı konulamaz bir zevk. E insan bu konuda hiçbir şekilde maalesef e, kendi dengesini kuramıyor. Yani ben yüz yirmi beş şöyle başlayayım size. Önce elli C C ile başlıyorsun abi. Zehir kanına bir giriyor.
Diyorsun ki ya ayağımı benim yerden kessin yeter. İşte şehir içinde ufak tefek işlerimi halledeyim. Yeter diyorsun. Çok güzel motoru alıyorsun. Biniyorsun, alışıyorsun biraz, gidiyorsun. Ondan sonra diyorsun ki ya acaba hafta sonu hanımı alsam da şöyle bir Urla'ya gidip gele, gelebiliyor muyum ben bu motorla? Evet, gidebilirsin ve gidiyorsun. Ama dönüş yolunda şunu demeye başlıyorsun. Ya hanımın da hoşuna gitti. Aslında böyle kısa yerlere gitmek için biraz daha yüksek C C olsa uça uça gideriz biz ya diye bir düşünceye başladığın an artık kanallar açılıyor. Uçuşa başlıyorsun. Oradan yüz yirmi beşe merhaba diyorsun. yüz yirmi beş C C ile Urla'ya atıyorum Göztepe'den. Uça uça gidiyorsun. Ama diyorsun ki ya abi işte yüzde yüz onla gidiyorum. Bu olmadı yani, en azından bir yüz yirmiyi geçseydim, yüz otuzu görseydim yani diyorsun. E ne yapayım diyorsun, iki yüz elli C C'ye geçeyim. Hop iki yüz elli C C'ye atladın. Atladıktan sonra yüz otuzda yüz kırkta seyretmeye başlıyorsun. E yüz otuz yüz kırkta seyrederken motor hafif hafif zorlanmaya başlıyor. E sen de artık uzun süre motor kullanıcısı oldun. Hakimiyetin güçleniyor. Motora alışıyorsun. Trafiği okumaya başlıyorsun. En azından motorlu bir insan olarak motor trafiğini okumaya başlıyorsun. İşte burayı kaçla yatsam dönerim. E, bu motorun dinamiği nedir? Dönüyor mu? Dönüyorsa nasıl dönüyor? İşte yetmişte girmez bu viraja. Aman altmışta gireyim. Gibi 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 derken iki yüz elli C C'de yetmemeye başlıyor. Bu sefer gözünü dikiyorsun dört yüzlük makinalara. Diyorsun ki T-Max'e mi geçeyim? İşte orada ne var? Ee, Forza yedi yüz elli olmaz. Daha biraz daha küçüğü A D V falan olabilir. İşte Kymco'da ne var? Xciting dört yüz var. A K beş yüz elli var. Bu sefer de gözümüzü buraya dikiyoruz. Şu an benim bulunduğum pozisyon. Ben hemen değiştirmeyeceğim de yani kafama mesela geldi bu düşünceler benim. E şimdi orada ne olacak? Ben size söyleyeyim. Allah nasip etti diyelim. Biz oradan zıpladık dört yüze. Kymco Xciting dört yüz'ü aldım. Ya da A K beş yüz elliyi. Aralarında ciddi bir fiyat farkı olduğu için Xciting daha mantıklı geliyor şu an için. Aldım onu dört yüz C C ile. Attım onu da arkama. Buradan sürdüm Antalya'ya. Virajlarda yatıyorum, kalkıyorum. Her şey süper. Ondan sonra yokuş yukarı giderken yol müsait. E, motor yüz ellide yüz altmışta boğuluyor. E, ben daha çok gitmek istiyorum. O zaman tekrar başlayacağız. Ya ne yapabiliriz? İşte hanım da alıştı şimdi arkamda uzun yollara. E, tek şikayeti işte, e, motorun bazen boğuluyor gibi olması. E, ne yapalım biz? E, hadi büyütelim makineyi.
Aynen böyle devam ediyor. Oradan yedi yüz elli C C'lik Integra'lara baş-, bakmaya başlıyorsun Honda'nın ya da ne bileyim artık muadili varsa başka bir şeyin. Öyle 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 derken bir bakmışsın B M W bin iki yüz elli G S ilanlarının içinde acaba olur mulara gelmişsin. O da zaten bu işin hani sonu gibi diyeyim yani. Öyle öyle böyle gidiyor. En son işte K bin altı yüz G T L'ler ya da Goldwing'ler. Yok bu işin sonu. Yani o yüzden sevgili arkadaşlar, kullanan arkadaşlar, siz de kendinizi lütfen buna göre belirleyin. Ee, eğer ki serseri motorcu değilseniz, yani burada bir önümü kaldırayım ben, bir uçayım bakayım, zıplayayım bakayım motorcusu değilsen gideceğin nokta bu. Ha, eğer o tarz bir motorcuysan, uçayım kaçayımcıysan, e, yani Allah korusun ama ya uçamayacak pozisyona geliyorsun ya da bir şeyler yaşayıp motora binmekten vazgeçiyorsun ve piyasa senden, sen piyasadan kurtulmuş oluyorsun bir anlamda. Ondan dolayı böyle uçup kaçma işlerine değilseniz, biz gibi böyle sakin sürücüyseniz işin gidişatı bu. Yani konu nereye geldi ya? Hep aynı şey oluyor. Downtown iki yüz elli alınır mı diyecektik. Konu nereye geldi? Bakın ne güzel ya. Herkes kaskını takıyor. Şehir içinde böyle sakin sakin kullanıyor. Ablam geliyor sağdan bir tane. O takmamış kaskını. Yok yani kaskı. Oluyor böyle. İşte bir de böyle yarım takanlar var. Ağzında sigarayla. Bu arkadaşlar da bu işten ekmek yiyor. Ee, hadi bizi boş verin. Biz keyfine bilen insanlarız da. Yani insan ekmek yediği yere bunu yapmamalı ya. Yani hem hayatını ortaya koyuyorsun hem de o kaskı yarım takıyorsun. Abi hiç istemiyorsan, yani takmayacaksan o kaskı o şekilde yarım kask al ya. Yarım kask al, bak abim ne yapmış? Çene açıları almış, yarısına kadar takmış, vizörü de indirmiş. En azından diyor ki düşersen çenem kırılırsa kırılsın, kafatasım yerinde kalsın diyor. O da bir bakış açısı yani. Evet arkadaşlar, bankamıza geldik. Biz burada işlerimizi halledelim. Bu da böyle bir video olsun. Gereksiz öğütlerle dolu. E, keyifli bir video olduğunu düşünüyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz. Trafiğimiz de baya baya güzel. Kendinize çok dikkat edin. İyi günler diliyorum. Herhalde bir on on iki dakikalık bir video çekmiş olduk. Ben buradan da alsam süper olur. Evet, daldım. Hoppa. Hoppa. Evet. Haydi görüşürüz.